Arkadaşlar merhabalar, ben Yavuz. Bugün de sizlerle birlikte Mobile Legends Adventure'dayız. Yeni bir güncelleme gelmiş, yeni bir pack daha doğrusu. Şimdi onlardan biraz bahsedeceğim tabii ki de. Şimdi ilk önce neyden başlıyoruz arkadaşlar? Şimdi ben size biliyorsunuz ki yap yap modu e, botu vardı biliyorsunuz ki her şeyi bu meyhane, zindan, arkadaşlar sistemini yapsın diye. Ama şimdi arkadaşlar yedi yüz otuz e, elmas gibi bir bütçe ödüyorsunuz. Hiç gereği yok abicim bak. Şu sesi bir dakika kısayım. Şöyle gördüğünüz gibi günlük olarak görevlerinizi tabii ki de yapacaksınız. O ayrı muamma. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Şunu da söylemeden geçmeyeyim. Her gün böyle yedi yüz otuz elmas verirseniz cebinizde elmas kalmıyor arkadaşlar. Şu anki bakın görmüş olduğunuz gibi ben elmaslarımı biriktiriyorum. Yani bu elmas biriktirme işi mecbur. Şu an zaten üzerimde yaklaşık e, dört bin liralık bir elmas var. Sıkıntı. Pencereyi ben kapatayım bence çünkü rüzgar esiyor olabilir. Şimdi bakın size anlatacağım yer tam tamıyla şurayı bir geçeyim diyeceğim. Şunu sarı parça verelim mi? Evet verdi. Bakalım hangi karta vermişsin. Verdiğin kart evet şey sınıfında olan, kaos sınıfında olan. Şimdi yıldız e, yargı hazinesi modu gelmiş arkadaşlar. Şimdi bakın bunun görevleri çok bariz belli. Zaten bakın S S R e, sistemleri var görmüş olduğunuz gibi yukarıda. S R olarak da sistemler var. R modu var, S R modu var. Yani şimdi bunlar ne işe yarıyor derseniz üzerine tıkladığımız zaman zaten ne işe yaradığını şuradan anlayabilirsiniz. Mesela bakın bu kehanet kodeksi. Bu kaydın amacı milyonlarca yıl öncesine ait diye böyle başlıyor. Türleri falan. Yani kısacası itemleri anlatıyor. Asıl önemli olan kısım burası arkadaşlar mesela ki. Bak kehanet kodeksisi ne işe yarıyor mesela ki. Bak burada e, on yıldıza kadar çıkartabiliyorsunuz. Çıkardığınız takdirde bakın neler yazıyor. Alınan hasar yüzde kırk azaltıyor. Ayrıca tüm dostlara yüzde yirmi beş sıyrılma kazandırıyor beş yıldız yapınca. yedi yıldız yapınca yüzde elli azaltıyor. Ayrıca tüm dostlar kahramanına sıyırma oranını yüzde elli arttırıyor arkadaşlar. Şimdi burada bunlar çok bizim işimize yaramıyor. Bizim asıl işimize yarayan şu sarı parça. Mesela ki şu. Bu benim en hoşuma gidenlerden bir tanesi oldu. Niye diyeceksiniz? Şimdi bakın. Bunun etkisi arkadaşlar bakın en yüksek enerjiye sahip rakibi altı saniyeliğine sürgün eder. Yani hareketsiz kılıyor. Skill atamıyor, saldıramıyor. altı saniye boyunca bu herif hiçbir şey yapamıyor diyorsunuz. Anladınız mı? O yüzden şimdi e, seviyelerini arttırmak gerekiyor tabii ki de. Her seviyesini arttırdığınızda bakın mesela üçer yıldız, ikişer yıldız diye arttırıldığını buradaki sistem gerekiyor. Yani şuradaki parça gerekiyor arkadaşlar. Bunları da nasıl kazanıyorsunuz? Onlardan da biraz bahsettim. Bakın kristal kozaya girip buradan güçlerini arttırıyorsunuz mesela ki. Seviye otuz olduğunda açığa çıkar diyor mesela ki bak. Buradaki özellikler bakın. Bu sistemle ilgili bakın her bir seviyesine göre artıyor. Yeni bilgi. Yani yeni sistemlerini açıklıyor burada, niteliklerini. Şimdi bunun e, nasıl çalıştığıyla ilgili Oraya gelmek istiyorum. Nasıl gidiyordum ben oraya? Sanırsam şuradan gidiyordum. Evet. Buraya gidiyorduk. Zaman çöküşü modu. Şimdi bakın bu zaman çöküşü modu ne işe yarıyor arkadaşlar? Şurada görmüş olduğunuz gibi üç tane kulem var benim bakın. üç kulenin içerisine yüzde iki yüz elli bir bonus veriyor. Koyduğum karakterlere göre şöyle basayım. Görmüş olduğunuz gibi karakterleri buraya döşüyorsunuz. Ekstradan bakın gördüğünüz gibi saat başına verilen özleri görebiliyorsunuz. Şimdi basacağız buraya, bakın ne kadar geliyor. Gördünüz mü? Bir, to-, bir dolu eşya şey geldi. Güçlendirme geldi misal ki. Yadigar olarak da şunu koyacağım. Yadigarlar genellikle arkadaşlar buradaki karakterlerimizin gücünü arttırmaları için. Şu an seviye bir boyutsal çarka girmemiz için ise şuradaki antik yadigarlardan lazım bize. Bunu aldığımız zaman altmış parça buradaki sistemlerden birini seçiyorsunuz ve size gereken ödülleri aşağıdaki gibi veriyor. Şimdi benim bunu açmam için günlük görevlerimi bitirmem lazım tabii ki de. İlk olarak bir günlük görevlerimizi bitirmeye devam başlayalım. Ondan sonra bir görüşelim. Şimdi buradaki görevlerimizin içerisinde bakın görebiliyorsunuz şuradaki parçaları almamız için. Bir defa gizemli bir çağrı yap demiş. Hemen yapalım. Gizemli çağrı için biletim var mı? Var. Hemen yapalım. Bir tanecik yap demiş bana misaki. Basalım bakalım ne çıkacak. Tabii ki her zaman olduğu gibi yıldızdan şaşmıyoruz. Bakalım ne verecek. Bir şey vereceğini zannetmiyorum. Evet, sarı bir şey vermedi.
Direkt sabit bir şey verdi. Yani işimize yaramaz. Normal bir kulüp modunda bir parça yap demiş. Yapayım ben misal ki. Ben buradaki şeye çok fazla takmıyorum arkadaşlar bu arada. Yani Usta Ligi'nde olduğuma bakmayın. Yani normal olarak savaştığımda da çok bir şeyler çıkmıyor ya. Efsaneye kadar çıkıyorum ya da Misti'ye kadar çıkıyorum, ondan sonra salıyorum. Zaten çok fazla umurumda değil orası. Gördüğünüz gibi maçı bitiriyorum. Ardından şöyle çıkıyorum ve buradaki görevlerimi bitirmiş oluyorum. Hemen şuradan görevlerimizi verelim. otuz beş, bu da kırk oldu. Burada ne var? Yani bunlar da dünyanın parası. Zaten bizim ekonomimizin ne kadar iyi olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela ki şu fiyat zaten iki bin dört yüz elli yazıyor ya. Elmas iki bin dört yüz elli elmas, bunları almanız için. Daha şu ufacık paket iki yüz lira. Bence değmez. Almaya değmez arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Şimdi Yadigar Gizemleri kısmına gelelim arkadaşlar. Yadigar Gizemlerinde eğer yüz elli çağırma yaparsak bunlardan veriyor arkadaşlar. Ekstradan da otuz günlük Yadigar İllüzyonu ismi, isim etiketi veriyor size. Oradan da bir karınız var. Şunu yapayım ya. Bakalım ne verecek. Mavi bir parça verdi. Yani çok bir işime yaramaz bu. O anlamı ifade ediyor. Şunu alacağım. Gördüğünüz gibi. Şu an yüz on bir. Yani bayağı bir parça biriktirmem gerektiğini söylüyor oyun. Bunu da alalım. Bu arada şeye bakmadım hiç ben buraya. Evet, hiçbir şeyimiz yokmuş. Yani işimize yaramaz. Dilek Tapınağı'nda bakayım. Ücretsiz bir tane deneyim hakkı varmış. Raf vermiş. Ha, şunu da harcayacağız. Herhangi bir şey yapacağımız yok. Buradan dediğim gibi buraya girmeye niyetim yok aslında. Bakın görmüş olduğunuz gibi dört K istiyor. Hiç girecek halim yok. Şuradan ben fulllediğim için oyun diyor ki boz diyor. Misal ki. Dönüştür diyorum bunu misal ki bak. Dönüştürdüm, bir parça verdi bana şu parçadan. Bu parçayı ne yapabiliyorsunuz? İstediğimiz bir karakterin parçasına şey yapabiliyoruz. Aktarabiliyoruz. Bana öyle anlatıldı oyunun deyişiyle. Bir bakayım. Öyle mi oluyordu bakalım. Reaktör. Buradan ne istiyormuş? Amblemi bir epik hibrit kahraman için özel bir ambleme eşittir demiş. E bunu koyamıyoruz mu? beş istiyormuş. Yanlış görmüşüz o zaman. Bakalım bir sonraki topluluk sekmesinden bir bakalım. Yeni bir kahraman sistemi geliyormuş. Florence. Florence karakteri Marcello'nun e, hafif ekipmanlı büyü hasarı kaos karakteri olan bir karaktermiş.
Birçok özelliği şu an şu köşelerde belirtilmiş ama neye yaradığıyla ilgili bir bilgi vermiyor arkadaşlar. Yani kaos karakterleri için mage karakterleri gerçekten iyi, ideal de çok kaos karakterine verdiler. Şimdi arkadaşlar buradan da e, sistematiği inceleyip anlayabilirsiniz arkadaşlar. Baştan söyleyeyim. Yani oyunun getirmiş olduğu bu e, Ada Partisi etkinliğinde gelen bu etkinlikte ödüllerinizi, yani yaklaşık şu özlerinizi toplayıp buradaki şeyleri, heykelleri açmanız gerekiyor ki savaşlarda etkili olsun. Bunlar geldiğinde çok fazla bir şey geçemiyordum. Yani bölümlerden eseri. Bunlar geldikten sonra daha da arttı ve geçebiliyorum artık. Şu an bakayım yeni olan kahramanlar yazmışlar da ne kahraman? Anlayamadım. Modlar, etkinlikler. Herhangi bir şey gelmemiş. Sosyal medya içerisinde bir şey var mı? Takip et sistemleri var. Bir şey değil yani arkadaş. Şuradan da bir de şu kutsal muhabbete bakalım. Kutsal muhabbete de bir inceleyelim. otuz sekiz mi? Yani mesela basalım, kaç K daha istiyorsun? kırk bir buçuk K istiyorsun. Bakayım bende ne kadar bir öz var. Yani hanemde varsa bozdurayım. Ondan sonra şunu da bir bozayım. kırk bir buçuk istemişti. Şu an kırk bir oldu. Tamam, bunu da bozduğum zaman iyi. Evet. Zurnanın zırt dediği yere. Şimdi buradaki parçalardan bir tanesini açmamız gerekiyor. Ama onun için de e, dükkan şeye bakmam lazım. Şuraya bakmam lazım. Yadigar'dan antik kalıntılara bakmam lazım. E, kehanet kodeksi alabilirim ya da gel git yüreği alabilirim. O ne işime yarıyordu bakayım. Dairesel bir alan içindeki rakiplere maksimum canları yüzde altı kadarına hasar verir. Verilen hasar dost kahramanların, evet, gerisini okuyamıyoruz. Heh. Kahramanların ortalama saldırılarını yüzde bin sekiz yüz kadarını geçemez. Oo, güzelmiş. Bunu arttırabilirim aslında. Yani bunu gücünü arttırmam daha iyi olabilir. Zaten bir tek şunu kullanabiliyorum. Bu daha makul. Diğerleri dörder şekilde istiyor zaten. Diğerleri ikişer. O zaman biz onu açalım. Nerede sandığımız açalım. Aktif et abi. Nadirlik. Gel buraya. Hemen yükseltelim. Gördüğünüz gibi bir de öküz gibi de güç veriyor arkadaşlar. Öküz gibi. Bakın şu an iki yıldıza çıkardım zaten.
En basit olanları direkt çıkarmam gerekiyor. Buradan da dört yüz elli sekizinci seviyeye aktarımı gerçekleştirdim. Gayet güzel. Yani gücümüzün artması bizim işimize yarıyor şu anlık. Birçok karakterim element sınıfı ve kaos sınıfında şu an ama ya düşünün ki şu sınıfı açmam için bile üç K istiyor. Kalan açılabilirlik kutsanmamış yuvalar yetmiş iki. altmış iki nokta on beş diyor. Yani bölüm sayısı demeye çalışıyor oyun. Ne oldu burada? E bunun seviyesini arttırdığım için bu parçayı veriyor tabii ki de. Sırada ne var? Ha, yükseltme. on ikinci seviyeye yükselttik. Güzel. Bakın seviyesini yükseltmemiz bile bizim gücümüzü arttırıyor arkadaşlar. altmış iki nokta on beş ne? Onu da göstereyim. Burası arkadaşlar. Buradaki altmış iki nokta on beşe geçmemiz gerekiyormuş. Evet, etkinliğimizi anlattık. Sizlere paylaşmaya çalıştım. Umarım dediğim gibi bu etkinlikte e, gücünüzü arttırmanızın bir püf noktası da buydu arkadaşlar. Yani katılın, girin içeriye, ödüllerinizi alın. Yani dünyanın gücünü kazanın. Mesela ben bu e, etkinlik geldiğinde, daha doğrusu bu sistem geldiğinde üç yüz doksan iki milyon, üç yüz doksan iki milyon gücüm vardı. Şu an görmüş olduğunuz gibi dört yüz altı milyon gücüm oldu arkadaşlar. Gayet güzel. Siz de denemenizi tavsiye ederim. Eğer bu sistemle olumlu olumsuz olan bir yönleriniz varsa bunu yorumlarda belirtmenizi ve beğendiyseniz de beğenme tuşunu için like at basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.